Arkadaşlar sayfa dört yüz beşteyiz. Üslü toplam fark e, işleminden bahsedeceğiz. Şimdi şu ana kadar gördüğümüz bir sürü özellik var. İşte tabanlar aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır, bölünürken çıkarılır vesaire gibi. Bu özellikleri çarpma ve bölme işlemlerinde kullanabiliyoruz. İşin içine toplama ve çıkarma işlemi girdiğinde bu özelliklerin hiçbirini kullanamıyoruz. Mesela x kare çarpı x küp bildiğiniz gibi üsler toplanır, tabanlar aynı olduğu için x üzeri beş olur. Ama şöyle olursa x kare artı x küp olursa burada hiçbir şey yapamayız. Yani üsleri toplayamayız. Fakat birçok öğrenci maalesef burada da x üzeri beş yazmakta. Mesela şöyle olsa x üzeri beş eksi x üzeri iki olsa bunun yerine de x üzeri üç yazmaktadır. Bunlar yanlış. X kare çarpı x küp x üzeri beş yapar. X üzeri beş bölü x kare x üzeri üç yapar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunları silelim. Peki ne yapacağız? Toplama çıkarma işlemi olduğunda nasıl daha sade hale getireceğiz? Nasıl işlemin sonucuna gideceğiz? Burada anlatılanı okuyalım. En küçük ortak üssün parantezine alınıp işlemler yapılır. Örnekleri inceleyiniz. Burada tabii paranteze alma işlemi de anlatılıyor. Mesela x üzeri dört artı x üzeri iki var. Şimdi burada en ufak üs hangisi arkadaşlar? dört ile iki arasında. Tabii ki en ufak üs iki. Yani x kare parantezini alacağız. Yukarıda anlatıldığı üzere. X kare parantezini almak ne demek? X kareyi başa yazıyoruz. İkisinde de ortak. Ondan sonra her bir terimi x kareye bölüyoruz. Tabii ileride bunu biz kafadan yapacağız ama şimdi öğrenmek için bölerek gösterelim. Yani x üzeri dördü x kareye bölüyoruz. X kareyi de x kareye bölüyoruz. Çünkü birinci terim x üzeri dörttü. İkinci terim x kareydi. İkisini de sırayla x kare parantezine aldığım için x kareye bölüyorum. X üzeri dördü x kareye böldüğümde x kare kalıyor. X kare x kareye böldüğümde de aynı şeyi birbirine böldüğüm için bir kalıyor. Dolayısıyla sonucum arkadaşlar x kare parantezinde parantez içinde x kare artı bir. Şimdi ikinciye bakalım.
A üzeri on bir eksi a üzeri on artı iki a üzeri dokuz. Bakıyorum bunun üssü on bir. Buranın üssü. İkinci terimim eksi a üzeri on. Üssüm on. Üçüncü terimim artı iki a üzeri dokuz. Üssüm dokuz. En ufak üs hangisi arkadaşlar? A üzeri dokuz. Demek ki a üzeri dokuz parantezini alacağım. Sonra her bir terimi a üzeri dokuza böleceğim. Böldükten sonra a üzeri on biri a üzeri dokuza böldüğümde a kare, a üzeri onu a üzeri dokuza böldüğümde a, a üzeri dokuzlar da buradan gider. Burada da iki kalır. Ve sonucu elde etmiş olur. Evet, telefon geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi mesela şu x'li işleme bakalım. Diğerlerini siz incelersiniz. Bu işleme bakıyoruz. X artı bir üzeri eksi iki, eksi x eksi bir üzeri eksi üç. Şimdi buradaki şu eksi x eksi biri ben eksi parantezine alırsam, ki daha önceden göstermiştik. Eksi parantezine aldığımda eksi x eksi bir ne olur? X artı bir olur. Yani eksi x artı x olur. Eksi bir artı bir olur. Baş taraf artıdan eksiye dönüşmüş olur. Şimdi ikisi de x artı bir oldu. İkisi de x artı bir olduğu için e, yine aynı mantığı yürütebiliriz. Fakat burada dikkat ederseniz üsler negatif. Yani eksi iki ve eksi üç. Şunları bir silelim. Evet, üslerim negatif. Dolayısıyla en küçük üs ne olacaktır? Eksi üç olacaktır. X artı bir üzeri eksi üç parantezine alacağım. Parantezi açıyorum. Ee, birinci x artı birden üssü nedir? Eksi ikidir. Eksi üçten bir tane fazladır. Dolayısıyla x artı bir üzeri bir gelir ki yazılmamış. Bu zaten kendisi kendisine kendisine böldüğümde de bir gelecektir. O bir de buraya gelmiş. Eksi bir ile artı bir de birbirini götürür. Sonuç itibariyle e, x'i başa alırsak, şurada x kalacak, onu başa alırsak x çarpı x artı bir üzeri eksi üç olur. Yine altta bir örnek daha var, ona da bakalım. Yine bunda da negatif üs var. X üzeri eksi üç, x üzeri eksi iki. Artık burada böl, bölerek göstermemişiz. O ilk yukarıdaki örneklerdeki direkt yazmışız artık. Ee, yine en ufak üs eksi üç, x üzeri eksi üç parantezini alıyorum. X üzeri eksi üçü x üzeri eksi üçe böldüğümde ne gelecektir? bir. X üzeri eksi iki, x üzeri eksi üçe böldüğümde x üzeri eksi iki bir fazla olduğu için buraya x üzeri bir yani x gelecektir. Dolayısıyla sonucum bu olacaktır.
Evet, alıştırmalara geçiyoruz. Birinci alıştırmaya bakalım. X üzeri dört ve x üzeri üç. En ufak üs hangisi? X üzeri üç. X üzeri üç parantezini alıyorum. Yani x küp parantezini alıyorum. X üzeri dördü x üzeri üçe bölüyorum. Birinci terimi. X üzeri üçü x üzeri üçe bölüyorum. Dolayısıyla x küp parantezinde ne oluyor arkadaşlar? X artı bir elde ediyorum. Tabii bunu uzun yaptık. Bunu kafadan yapmamız lazım. İkinci de öyle yapalım. Yine en ufak üs x üzeri dört. X üzeri dört parantezini alalım. X üzeri dört parantezini aldığımda bu zaten kendisi olduğu için böldüğümde bir gelecektir. X üzeri beş de bir fazla olduğu için buradan da x üzeri bir yani x gelecektir. Dördüncü alıştırmayı yapalım. Şimdi burada hem x'in üssü var hem y'nin üssü var. İkisinin en ufağını alacağız. X üzeri dörtler zaten aynı. Dolayısıyla x üzeri dört parantezini alacağız. Y üzeri beşte y üzeri üç var. Y üzeri üç daha ufak. Y üzeri üçün parantezini alacağız. Parantezimizi açıyorum. Şimdi x üzeri dörde böldüğüm için bu gitti. Y üzeri beşi y üzeri üçe böldüğüm için buradan y kare gelecek. iki zaten var. iki y kare. Eksi. Yine x üzeri dördü x üzeri dörde böldüğüm için bu gitti. Sadeleşti. bir gelecek. Tabi çarpım halinde olduğu için bir yazmaya gerek yok. Y üzeri üçü de y üzeri üçe böldüğümden yine bir gelecek. Yani buradan bir çarpı bir, bir gelecek arkadaşlar. beşi de yapalım. Veya altı yapalım. Ee, yine en ufak üs burada dikkat ederseniz x üzeri eksi dört. X üzeri eksi dört, eksi dört parantezine alıyorum. X üzeri eksi dördü kendisine böldüğümde buradan bir gelecek. Artı x üzeri eksi üç bundan bir fazla olduğu için buradan da x üzeri bir yani x gelir. Evet, son olarak da onuncu alıştırmaya bakalım. Dikkat ederseniz burada hepsi on üzeri dört. Yani bütün terimler on üzeri dörtlü. Burada parantezi almadan elma armut hesabıyla daha önceden görmüş olduğumuz yapabiliriz. üç tane on üzeri dört, bir tane on üzeri dört daha, dört tane on üzeri dört yapar. dört tane on üzeri dörtten yedi tane çıkartırsam direkt sonucu elde ederim. Eksi üç tane on üzeri dört elde edilmiş olur. Şimdi sağ sütundaki alıştırmalarda sadeleştirme alıştırmaları var. Burada sol tarafta öğrendiğimiz, demin anlattığımız parantezi almanın nasıl işe yarayacağını göreceğiz. Şimdi arkadaşlar tabii bunları sadeleştirebiliyorum. Çünkü arada artı var. Sadeleşme ancak e, çarpma ve bölme işlemleri söz konusuysa, yani bir toplama çıkarma işlemi yoksa, yani şöyle olsaydı x üzeri beş, x üzeri üç bölü x üzeri üç olsaydı bunları sadeleştirebilirdim. Ama arası artı olduğu zaman bunları sadeleştiremiyorum veya eksi olduğu zaman.
Peki ne yapacağız burada? Nasıl daha sade yazacağız? E, hatta bunun gibi, yani aynen bu tarz çıkmış Ö S S, Y G S soruları da var. E, pay kısmını paranteze alacağız. Pay kısmını ne parantezine alacağız? Ufak üssün parantezine alacağız. Yani x küp parantezine alacağız. X küp parantezini aldığımda x üzeri beşi x küpe böldüğümde buradan x üzeri iki gelecek. Buradan da kendisini kendisine böldüğüm için bir gelecek. Şimdi burada bir çarpma olayı söz konusu. Aşağıda da x küp var. Artık bunlar sadeleşebilir. Ve sonuç ne olur? X kare artı bir olur. ikiyi de yapalım. Yine pay kısmını sadeleş, e, paranteze alıyoruz. X üzeri dört parantezine alıyorum. X üzeri dördü x üzeri dörde böldüğümde bir gelir. Artı x üzeri beşi x üzeri dörde böldüğümde x üzeri bir artar. Yani x gelir. Aşağıda x üzeri beş var. Şimdi arkadaşlar bunların da dörder tanesi sadeleşirse aşağıda bir tanesi artar. Dolayısıyla sonuç bir artı x bölü x olarak elde edilir. Beşinci soruyla devam edelim. Burada yine pay kısmını paranteze alacağız. Evet, terimlere dikkat edersek x'lerden ortak olan, yani x'lerdeki küçük üs dört, y'lerdeki küçük üs, zaten y, y üzeri beş var ikisinde de y üzeri beş alacağız. Dikkat edersek iki ile dördü de paranteze alabiliriz arkadaşlar. Onları da iki parantezine alabiliriz. iki ikisinde de çarpan olarak ortak. Dolayısıyla parantez, paranteze alacağımız ifade iki x üzeri dört y üzeri beş. Şimdi terimleri buna bölüyoruz. Bu zaten birincisi kendisi komple bir gelecek. Burada dördü ikiye bölersek iki kalır. X üzeri yedi x üzeri dörde bölersek buradan x küp gelir. Y üzeri beşler de gider. Evet, pay kısmı böyle oldu. Payda x üzeri dört çarpı y üzeri beş. X üzeri dört y üzeri beşler sadeleşir. Sonuç olarak iki çarpı bir eksi iki x küp elde ederiz.